Selamünaleyküm, aleykümselam Nefes.
Tahir, hani senin işin vardı, Fatih öyle söyledi bugün.
Doğru dedi onu.
O zaman sen niye geldin?
Nefes bir çekilirsen yapacağım işimi.
Ne?
Ya be kızım çekil de.
Tahir ne yapıyorsun?
Arayırım Nefes.
Tahir ne arıyorsun? Aa, Tahir! Tahir diyorum.
Telefon arayırım.
Telefonu mu kaybettin? Tahir.
Nefes.
Efendim Tahir?
Sen bir telefon olsan nereye saklanırdın?
Bilmiyorum Tahir. Sen nereye saklanırdın?
Nereye saklanacağım ya? Orta yerde dururdum.
Orası kesin. Ya ne oluyor Tahir? Ne yapıyorsun? Tahir! Ya yeni topladım ben oraları. Tahir diyorum sana. Ne oluyor?
Aa, Nefes. Rivriv edeceğini ara şu telefonu da haydi.
Ya ne telefonu? Ya Tahir onları yeni yıkadım. Ya Tahir! Bak bir şeyleri dökeceksin şimdi. Of! Tahir nereye? Tahir tabakları kıracaksın. Tahir dikkat et. Bak kırma bir şeyleri. Tahir ne aradığını bana söyleyecek misin?
O ne?
Sen bunu görmüş müydün daha önce?
O telefon kimin?
Gurbet kuşunun.
İyi de onun telefonu yoktu ki.
Bakalım ne altlar karıştırıyormuş bu gurbet kuşu.
Bir şey bulabildin mi?
Kaydedilmemiş bir numara var. Başka da bir şey yok. En son dün gece aranmış. Nefes. İyi misin? İyi misin kızım? Nefes. Nefes.
Bu numara Vedat'ın numarası.
Vay şerefsiz. Vay şerefsiz, içimize mi sokmuş kızı?
Benim kız kardeşim gibiydi.